Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün hayvan videosu çekiyoruz. Ve karşınızda biraz misafirlerimiz var. Arkadaşlar bunlar köpek balığı. Bir de olmazsa olmaz karides. Karides kurtçuğu. Canlı değil bunlar arkadaşlar. Ama bunlar canlı. Bir de bir dostumuz eşlik edecek. Benim kaplumbağam Hüsnü. Fanusumuz böyle. İçinde midye kabukları falan filan var. Yalnız bunlar doğal. Bir de doğal taş falan. Şuradakiler kaplumbağa kabuğu arkadaşlar. Onları tabii ki de çıkaracağız. Hayvana büyük zarar verir. Bitkimiz yeterince büyük mü? Büyük.
Oğlum su geldi.
Bir dakika, kaplumbağa kabuklarını çıkartacağız.
Onlardan bir şey olur mu ki?
Oluyor anne.
Tamam.
Ha bu arada videodayım.
Tamam mı? Öyle mi? Tamam.
Evet. İzleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Bizi izlemeye devam edin.
Evet, gerçekten güzel bir söz. Geri kalan sözleri de ben söylerim arkadaşlar. Tabii ki de klasik olarak kanalımıza abone olmayı ve like atmayı gönder gelsin.
Boşaltayım mı?
Unutmayın.
Temizledin mi her şeyi içindeki?
Yes.
Tamamdır.
Balığa zarar gelmeyecek.
Oğlum bunda kaç tane getirmem gerekiyor acaba?
Anne vallahi ben de bilmiyorum. Salyangoz kabuğu yüzüyor.
Akvaryum doldursak daha iyi değil miydi?
Hangi akvaryumu? Ha.
İşte elimdeki akvaryum.
Arkadaşlar. <laughs> Evet, böyle bir ampul de aldık. Ve arkadaşlar size söylemek istediğim şey, Hüsnü'yü kesinlikle, ha bu arada kaplumbağanın ismi Hüsnü, söylemiş miydim bilmiyorum. Bunun içine kesinlikle salmayacağız. Annem suyu boşalt.
Aslında mantıklı olan akvaryumu muslukta doldurmak da olur. Değil mi?
Musluk suyu mu getirdin sen?
Evet. Bir şişe daha getireyim.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Fanusun içi böyle mi muamma? Böyle de bir göstereyim. Arkadaşlar benim normalde bu fanusta beslediğim balıklar var. Ama hepsi bir nedenden dolayı öldü. Nedenini ben de bilmiyorum. Yani böyle görünüyor akvaryum. Bunlar gerçek doğal kaplumbağa kabuğu arkadaşlar. Aha, annem suyu tekrar getirdi. Aynen doluyor şu an. Bayağı bir doldu yani. Salsak mı balıkları içine?
Bir şişe daha getireyim de oğlum.
Sonra gerisini de muslukta doldururuz artık. Olmaz mı? Çünkü bunlar çok su istiyor. Balıkları ben size göstereyim. Arkadaşlar bunlar gerçek köpek balığı bu arada söylemek istiyorum. Gerçekten karidesle besleniliyor.
Oğulcum.
Kaka. Ha? Efendim anneciğim.
Sen aktarabilecek misin onları içine?
Aktarırım, aktarırım.
Tamam.
Şimdi mi aktarayım yoksa muslukla dolduralım mı? Muslukta. Bunu.
Yok anneciğim, zaten doldurdum ki bir şişe daha getireyim sen.
Geri kalanını. İki şişe daha getir. Bir de arkadaşlar ne yaptılar gördünüz mü? Anne bir de telefon tutacağını getir. Tamam mı? Cevabı duydunuz. Arkadaşlar bu arada söylemek istiyorum. Bu salyangoz gerçek değil. Yani gerçek de yaşamıyor. Yaşasa herhalde.